Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada görmüş olduğunuz ürünlerle taco yapacağız.
Arkadaş, arkadaşlar, arkadaşlar o onunla şey yapacağız, taco.
Arkadaşlarınız geldi. Ha, buyur. Evet, taco yapacağız. Evet. Nelerimiz var? Şöyle taco ekmeği aldık.
Evet.
Evet, bu da
Yani taco lavaşı.
Ben de geldim.
şey salam, salam.
Ondan sonra iki adet açıyı Lezita'nın tavuğunu aldık. Cheddar peyniri aldık.
Arkadaşlar salam aldık bir de.
Şöyle dönerimiz var. Bir de salamlar, fümemiz var.
Ya baba, ablam bana vurdu.
Piliç fümemiz var. Şimdi bunları doğrayalım hızlı bir şekilde. Eylül Hanım gel.
Babam bana vurdu.
Eylül Hanım da geldi, gelmiş. Evet.
Vurdu.
Evet, bak, şikayet yok birbirinizde.
Ablam bana vurdu.
Evet, Eylül de merhaba desin.
Bu da arkadaşlar salam.
Evet. Piliç füme. Tamam. Şimdi bunlarla güzel bir taco yapacağız. İftarda yiyeceğiz Allah nasip ederse. Bunun yapımını biz sahurda planlamıştım ama sahurda hanım olmaz dedi. Yakar susatır sizi diye.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın.
O yüzden iftarda yapacağız. Evet, buyur, buyur. Evet, kızımın bak videolarını unutmayın ha, ona göre. Like'dan abone olun bir de.
Like atın. Bak şurada like tuşu var. Oraya basınca hemen like olmuş oluyorsunuz.
Evet, hemen biz bunları doğramaya başlayalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi biber doğradım. Tavuk dönerini doğradım. Ondan sonra tavuk filetoyu doğradım. Sonra da şöyle tuzunu karabiberini ayarladım. Pişme sırasına göre de böyle koydum. Şimdi bu iç malzemesini biz hemen bir hazırlayalım. Ondan sonra taco yapım işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ocağın altını yaktım. Şimdi içini hazırlayacağız. Hemen şöyle biraz bir yağımızı koyduk tenceremize.
Arkadaşlar ben bunu burada masadayım.
Yağ... Evet değerli arkadaşlar, yağımız kızdı. Şimdi Eylül Hanım biberi kat. Hadi bakalım, bismillah.
Bir şey olmaz değil mi?
Dök, dök şimdi. Bir şey olmaz, korkma. E korkuyorsan bırak o zaman. Dök, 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 dök. Böyle beraber. Heh. Aysima ile beraber tavuk dönerlerimizi döktük. Evet. Karabiber, kekik ve tuz.
Karabiber, kekik ve tuz var.
Kat. Dök içine hepsini. Ha, karıştıralım şöyle lezzet versin.
Ay çok güzel gözüküyor. Yemek
Böyle yiyelim mi?
Hayır, taco yapacağım.
Tamam. Aslında taco acı olur ama ben acı katmayacağım. Çünkü yiyemeyiz.
Bana kadar
Hayır, Ramazan'da yenmez şimdi.
acı.
Midemiz şişer. Aynen. Aç karnına.
Hmm, çok güzel.
Pişmeye devam etsin. Değerli arkadaşlar, bu pişecek. Piştikten sonra hafif biraz soğuduktan sonra taco yapım işlemine geçeceğiz. Masada görüşürüz.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi sofraya geldik.
Evet.
Gördüğünüz gibi şöyle taco ekmeklerimiz var. Yani pidelerimiz.
Baba onların halleri öyle.
Bu biraz kalın sanki değil mi böyle?
Bir şey olmaz.
Şöyle. Heh, tabii. Bir şey olmaz da. Şöyle bakın gördüğünüz gibi içi de hazırladık biz. Bakın öncelikle ne yapıyorum?
Biz de yapalım mı?
Eylül oradan kameradan gözüküyor mu? Baksana bir.
Ne?
Benim elim gözüküyor mu şu an?
Evet.
Heh. Şimdi değerli arkadaşlar ilk yapacağımız işlem,
Gel abla otur gel.
Yok, ben kameramanım.
bakın şöyle bir adet cheddar peynirini aldım. Bak şuraya koydum en dibe.
Evet. Ben <coughs> anne
Şöyle. Ondan sonra ne koyacağız? Heh, bir adet şöyle fümemiz var. Bunu da getirip onun üstüne koyduk.
Hindi.
salam.
Hindi füme bak şöyle. Ondan sonracığıma harcımızı alıyoruz.
İçinde harcımızı koy.
Bak şöyle orta kısmına koyduk. Şöyle iki kaşık kadar bolca koyak. Heh. Ondan sonracığıma bardağımız var yavrucuğum. Getirmene gerek yok.
Hı, tamam.
Şöyle koysak. Evet. Bir adet de bardağımız. Aslında bu küçük geldi bize. Özlem Hanım daha büyük şeyimiz var mı bizim borcamımız?
Var ama
Ya şöyle geniş olması lazım biraz da. İki tane böyle yan yana koyalım diye.
ha şey olarak büyük istedim.
Aynen. En olarak. Bu biraz ufak geldi. Eylül bunu kaldır.
Şey.
Şu borcamı kaldır. Bu arada bakın gördünüz mü? Bakın içi bu şekilde ayarladım. Onu değil yavrucuğum. Onu değil.
Baba ben
Yanlış anladım. Şunu. Yenisi gelecek. Yeni borcamımız gelecek. Onu bekliyoruz.
Arkadaşlar bu küçük gelmiş de olur.
Evet bu küçük geldi. Sığmaz.
baba ben de yapabilir miyim?
Efendim. Yavrucuğum ben yapayım. Sana en son bir tane yaptıracağım. Tamam mı?
Ben de yapacağım.
Ya hepsini
Bir tane de Eylül'e yaptıracağım. En son.
hepsini yapalım.
Hepsini.
Hı, evet, geldi.
Baba yapsın daha güzel olur. Özlem Hanım şuraya bırakır mısın rica etsem?
Altına şey yağlı kağıt serelim mi?
Hayır hiç gerek yok. Yapışmaz bir şey yapın. Çok zaten fırında kalmayacak bu. Şöyle iki tane yan yana yine sığmaz ama neyse.
Ben fırını boşaltıvereyim.
Şöyle koyalım. Bakın gördüğünüz gibi bir tane de su bardağı koyuyorum ki tutsun diye. Hemen şimdi ikinciye geçiyorum. Aysima gel yavrucuğum.
Ay ablam nerede?
Eylül gel.
Hı, geldi.
İlla bunlara yaptırmam lazım. Yoksa olmaz. Al şunu bak. Şuranın ortasına koy.
Tamam.
Koyuyoruz. Sen kaşıkla şeyi koy. Yeme, e, al. Onu koy. Heh. Harçtan koy. Koy bakalım yavrucuğum şöyle orta kısmına. Heh. Şöyle yeri dökmeden. Şöyle. Bir tane daha koy.
Tamam.
Az oldu ya o. Bir kaşık daha koy. Şöyle. Evet. Eylül de yaptı. Sırada Aysima var. Şimdi Aysima gelecek.
Ay kameramanım ben.
Yalnız Eylül şunu tutar mısın şöyle?
Ne?
Heh, ben tuttum tamam. Şunu yanına sıkıştıralım ki
Düşmesin.
Bozulmasın.
bozulmasın. Heh, şöyle. Evet. Bak ne güzel oldu. Şimdi sıra Aysima'da. Gel yavrucuğum.
Ya,
Ay dur.
Aysima da gelsin yapsın. Demesin babacığım ben bana yaptırmadın diye. Şöyle hemen cheddar'ımızı koyduk. Dur. Al Aysima şunu koy.
Ver.
Şuraya ortaya tam. Heh. Tamam şöyle kapatalım. Dur. Ben sana vereyim, sen azıcık azıcık koy. Al. Evet. Aysima da koyuyor. Heh. Çok güzel. Şimdi bir daha koymak ister misin?
Hı hı.
Gel. Heh, tut. Evet. Aferin kızıma. Çok güzel oldu. Heh.
Salam çok güzel.
Evet.
Ee,
Şimdi burada ne yapalım? Videoyu hızlandıralım. Hızlı hızlı yapalım. Olur mu?
Evet.
olur.
Eylül Hanım gel sen. Şu bardağı kaldır yavrucuğum. Yardım et bana.
Ben kaldırayım.
Heh. Evet, Eylül kaldırsın artık. Heh, şuraya koy kuzum. Sıkıştırarak şöyle.
Tamam.
Ha, tamam.
Bilmiyorum da.
Evet değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ailece hep beraber yaptık. Aysima elini attı, bize yardımcı oldu ama biraz da zorluk.
Biraz da zorluk çıkar.
<laughs> Ama olsun. Ellerine sağlık kızımın. Heh. İşte şöyle şunu koyalım. Eylül kaşarları al gel yavrucuğum.
Tamam.
Hı.
Kaşar.
Bak şurada üstte. Evet değerli arkadaşlar, son bir işimiz kaldı.
Kaşarlar.
Şimdi Aysima hadi ben de koyacağım. Hayır. Lütfen. Kaşarları şöyle üzerlerine. Babacığım dengeli koymam lazım. Hayır. <laughs> Aysima. Hayır dökülür. Vallahi dökülür.
Ha, ben de yapacağım.
Tam bir tanesini koy o zaman.
Ben koymayacağım.
Hayır.
Aysima lütfen. Bak üzülürüm ama. Üzüleyim mi ben?
Sesler gibi.
Yok arkadaş ya. Laf anlamaz mıyız <laughs> Aysima?
İlla koyacağım.
Bak yanlış olursa.
Ama iş yaparken ne yapıyoruz? O kollar bir sıvılanacak değil mi? Nasıl iş yapmak bu?
Evet. Kameramızı devirmeyin de bir iş yaparken.
Evet.
Heh.
Ben, ben tutayım mı istiyorsun?
Elleme anneciğim.
Yok babam yok, gerek yok.
Hayır, hiç elleme.
Dökülürsen de. Ya Aysima.
Ben sana, sana demiyorum.
Bak kaşarları dengesiz koyuyorsun babacığım, yetmeyecek diğerlerine.
Zaten Aysima'ya kızmış.
Git. Zorla sallıyor. Hey Allah'ım ya Rabbim.
Ondan sonra seni işime çağırmayacağım.
Beni mi? Neden?
Kendim yemek yapacağım ondan sonra. Hiçbiriniz gelmeyin, başımın etini yemeyin.
Babacığım ama kaşarlar bak yetmiyor. Bak yetmedi. Bak dengesiz koyduk. <laughs> Dengesiz koyduk.
İlla koyacak ya.
Ha bitti işte zaten. Bak şunlara az kaldı ama ya. Lütfen ama ya. Lütfen.
Mübarek Ramazan günü. Ha, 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 ha.
Olsun, öyle mutlu oluyor bak. O da ondan.
Al babacığım, al.
Sen onunla mutlu olmak için yapmadın mı?
Evet.
O zamanları bir daha yaşamıyorum.
Evet değerli arkadaşlar. Aa, Aysma'ya bakın, haline bakın. Allah aşkına şuna bak. Her şeyi elini kolunu uzatıyor. <laughs> Evet değerli arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde iftar iftarlıklarımızı hazırladık. Takolarımızı. Bunları şimdi fırına vereceğiz. Fırında piştikten sonra belli bir müddet. Ondan sonra kızım orucun gitti, orucun. Yeme. Yeme. Yeme kız. Orucun gidiyor.
Ay canım çekti.
Evet değerli arkadaşlar. E, piştikten sonra sofrada test edeceğiz. Bakacağız nasıl, güzel olmuş mu? Şimdi bunun fırın yolculuğu başlasın. Evet değerli arkadaşlar. Hanımlar rica ettim. Şimdi fırına vereceğiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyur kızım, söyle yavrucuğum.
Ama sana değil.
Eylül. Kime diyeceğim?
Bir şey söyleyeceğim.
Özlem Hanım yardımcı olur musun? Fırına verelim bunu.
Hmm, çok güzel.
Aysma çekin.
Ama yeni bölüm çıkıyor.
Evet. Şöyle dur da yavaş da göstererek bir fırını. He. Şöyle güzelce pişmeye devam. Evet arkadaşlar, takomuz pişti. Şöyle dolapta sıcak şey dolap diyorum, fırında sıcak kalsın diye belli bir süre beklettim. Ha, Eylül geldi şimdi, oh dedi. Evet bakın arkadaşlar, şöyle gayet güzel ve lezzetli duruyor. Şöyle bakalım.
Ay, hemen yesim geldi.
Şimdi bunu sofraya koyalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakın gördüğünüz gibi tam sofranın ortasına yerleştirdim. Şimdi iftar saatini bekliyoruz.
Ya, ya, ya çok güzel olacağım.
Tadacağız bakalım. İnşallah lezzetli olmuştur. Güzel bir tarif oldu. Türk usulü taco oldu bu.
Evet.
Evet, ezan okunuyor. Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Eylül ilk sen dene bakayım. Bir tanesini çıkar şöyle.
Bak.
Hadi bakalım. Ha, Bismillah de.
Bismillah.
Bir bakalım bir. Bir tane de Aysma'ya verelim mi? Aysma'ya da şunu verelim. Şu bir tanesini de Aysma'ya çıkarıver o zaman. Ha. Hadi Aysma. Hadi babacığım.
Önce annem.
Tamam, annen tatsın. Eylül nasıl tadı?
Çok güzel.
Beğendin mi kızım? E hadi afiyet olsun.
Gerçekten.
Ben de orucumu kuru fasulyeden mi açam, çorbayla mı açam acaba?
Şuna.
Ben kuru fasulyeyle açayım. Aysma hadi sen ye onu bakayım.
Annem istiyor.
Ay sen ye önce, annen.
Bence önce suyla aç.
Öyle mi? Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah.
İnşallah güzeldir yani.
Güzeldir, güzeldir. Tam bebekler için.
Kuru ekmek mi?
Bu ne?
Oh.
Sıcak değil mi?
Elim yandı. Elim yandı.
Kaşarı denk geliyor. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çok da sıcak değil yavrucuğum.
Elim yandı.
Su yakmış olabilir belki.
Evet.
Heh.
O yüzden tabağın üstünde yemen lazım.
Tabii tabağın üstüne yemen lazım.
Elini almayacaksın.
Eline almayacaksın. Evet. Ben de alıp bir tane tadayım mı Eylül? Hadi bismillah.
Ay.
Evet değerli arkadaşlar, bir tane de ben tadayım. Biraz sıcak ama.
Ayran.
Elini almadan yandan yiyorsun, tamam mı çocuğum?
Nasıl yiyeceğim ki öyle?
Bak göstereceğim sana ben. Abla gibi tabağın üstünde kalacak ekmek.
Vallahi gayet güzel. Şimdi yapacak arkadaşlara afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.
Şöyle tamam.
Bak böyle tut.
Aysma sen de hoşça kal bakayım.
Buradan ısır.
Like atmayı, a, a, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.